Arkadaşlar diğer videonun devamını yapıyorum. Yanlışlıkla videoyu durdur tuşuna bastım. Sıra bende mi?
Evet, 5-4 yenildim.
Devam. Heh. Arkadaşlar dediğimiz gibi eğer çok 4 abone, eğer 2 abone olursa
Oha, Manchester City ol. Manchester City ol ha, çok iyi. Anam. Anam.
ya Özgür!
Atamadı. Bu takımlar çok iyi. Söyleyeyim.
Ya!
Manchester City çok iyi.
Kardeş çık. Çık kardeş.
Ne oldu?
Ne oldu bilmiyorum ki.
Ver.
Abo!
Devam arkadaşlar. Bu telefon bozuldu arkadaşlar. Sen de sıra vuracaksın.
Ne duraklatıldı?
Ver şunu ya.
Oyunu duraklattık.
Tamam. Yine atamadım.
Aa! Çık la. Yeniden oynuyorum çünkü az önce Özgür bana en kötü takımı verdi.
Ben vermedim. Oyun kendisi veriyor. Aha, en iyisi. Manchester City iyi takım.
Au!
En iyi takımla da yapamazsın. Flamengo'dan da gol. Ya ne yapıyorsun?
Ya kalecinin düşürmeyeceği tarafları vuruyorum. Tamam, bu sefer şuraya vuracağım.
Arkadaşlar şu görünüyorsa
Görünmüyor. Az önce ne yaptığı çok belli bence. Herkes yapma Özgür.
3-1.
Aa!
Rodri ile de atamadı. 3-1 yenildi bak. Salak.
İşte bu yüzden futbol sevmiyorum.
Git. Git. Git.
Az önce abim geldi, onu postaladık. Çok iyi.
Posta. Kylian Mbappe. Juventus. Şimdi Vlahovic'le vuruyorum. Direği vurdum.
Ya biraz sesli konuş, kimse seni duymuyordur emin.
Yine 2-0. Ya niye hiç yenemiyoruz? Anam donarım.
Bundan sonra farklı bir video atacağız. O da farklı bir futbol videosu olur inşallah.
İnşallah. Attım golümü 2-1. İnşallah atamaz arkadaşlar.
Ya ne küfür ediyorsun lan?
Yine atamadım. <coughs> Arkadaşlar sıra Rüzgar'da. Serbest antrenman deneyecek. Oradan vurmayacaksın yani, yaklaşabilirsin.
Nasıl yaklaşıyoruz?
Bak ben yapacağım. Ben yapacağım.
Nasıl yaklaşıyoruz?
Ya nasıl mı? Sen peki. Bu oyuncuyu istemiyorum. Allah. Arkadaşlar yanlış bastık. Serbest antrenman. İşte bu adamdan çıkmayacaksın. Şuraya basıyorsun, oraya gidiyor. Anladın mı? Şurada da kaç gol attığını yazıyor. Şuraya.
Tabii efendim. Ver, sıra bende.
2 gol attım. Vur şuraya.
Gol. Şapo. Hop.
Sıra ben.
Kaleciyi getiriyorum.
What the
Ben attım. Özgür Deniz Özge'deyim ben. At git, evet. Götür kaleciyi. Sıra bende ya.
Sıralı mı oynayak?
Ne yapak? Dur. Geç kalene, sana penaltı çekeceğim.
Ne oluyor?
Arkamda ne yapıyor bu mesela? Bak şuna bakar mısınız ha? Ne yapıyorsun?
Ya sıra bende.
Allah beni ne yapmasın.
İki kere oynuyorum.
Öyle bir şey yok. Arkadaşlar ver.
Ya yok öyle şey.
Parmağını kırıyorum şu an.
Aa dur. Hop. Kanalın sahibiyim. Kudur.
3 yapıyorsun. Ben 3 tane yapacağım.
Oha! Bu Messi mi? Aman bu Ronaldo mu?
He, Ronaldo. Tövbe tövbe.
Haaland.
Nereden bildin?
Biz de senin kadar az değiliz.
Az değil.
Saçından bildim bu arada. Yani o kadar kötü çizmişler ki bilmek bile suç.
Hocam ceza sahası dışında elini aldı. Hile var. Şuraya vurayım ben.
Bu üçüncü. Tamam ver. Ver. 4 kere oynayacağım.
Hayır ya.
Evet 4.
3 3 3 yaptım.
Son 3 kaldı.
Bir şey diyeceğim, versen.
Bre. Yok.
Bir şey diyeceğim.
Son bir şey kaldı. Son. Hoppa. Hop.
Abi 5'i oynuyorsun.
Hop. Allah.
Ver bir şey diyeceğim. Sen duyma.
Ya ben de duyacağım, kanalın sahibi benim.
Hayır.
İzlerim ki kanalın sahibi benim. Kudur.
Doğru. Ama bana ne?
Ya nereye?
Git. Ya video bitince izlersin. Al.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Ne oldu Özgür?
Hadi. Ha, sıra bende, ver.
Al.
Ver.
Ne yapıyorsunuz? Git. Abi gelmesin, video çekiyor.
Peki.
Sus.
Hayır.
Götür götür takayım.
Evet, Özgür gel biz şeye geçek. Buraya.
Tamam tamam, durun burada. Hayır gel tamam.
Baba o zaman dur, çekiyoruz burada içeri.
Oğlum bunlar ne yaptınız ya?
Komiklik yaşanıyor.
Beklemedik şeyler yaşanıyor. O yüzden siz burayı baskın ettiğiniz için baba biz salona geçelim.
Tamam hadi son videonuzu çekin hadi.
Son videom baba, zaten bir videoyu bile çekmedik şu an. Bir video bile çekmedik. Sen iki dedin.